Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte cinli eve gireceğiz. Burada yanımızda Osman, Selim. Hadi girelim.
Ben bundan sonra...
Sus lan. Şimdi arkadaş.
Uşak şimdi evde başımıza bir şey gelmesin lan.
Yok yok.
La oğlum.
Lan gelin şuradan gidelim lan.
Yok yok, gel gel.
TikTok'ta amına koyayım, TikTok'ta korkunç korkunç şeyler çıkıyor.
Gel gel.
Osman sen ölürsem seni seviyorum.
Yürü.
<laughs> Sağ olsun kardeşim.
Abi.
O kadar da değil ya.
Ana sikeyim gel.
Sakin.
Daha bir şey yok, bir şey yok, gel.
Uşak ne kim girmek istiyor?
Ben.
Gir. <laughs> Ya hemen gir gir gir.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Bak lan.
Yürü yürü.
Yürüyün.
Tamam oluyorsun değil mi? <laughs> Sağlam mı?
Selamünaleyküm. Bu ne lan?
Sağ. Daha sağlam.
Ya yok.
Durun lan. Burada bir şey yok.
Bozma bak.
Selamünaleyküm.
Yürüyün.
Böyle.
Selamünaleyküm.
Yürü yürü.
Gel sen. Gel sen.
Gelin şuralarda bakak.
Gel sen.
Gel.
Sen. Lan yok yapmayın ya.
Gel yürü yürü.
Lan.
La gel gel çıktığımız yerden gel
Lan.
Ne?
gidelim lan.
Oraya tırmanamak oğlum, elimde kamera var.
Lan benim amına koyayım. Dur selamünaleyküm.
Sen.
Lan ne diyeceğiz?
Aleyküm lan.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Nasıl korkuyorsunuz lan?
Bismillah.
Oğlum nasıl ya o gir.
Ben oğlum bu videonun 3 kere çektim. Bu videodan.
Oğlum gidelim hadi.
La gel amına.
Gir lan. Gir lan.
Gelin lan.
Selamünaleyküm.
Gel gel.
Gel üstüne çıkar. Boş ver oğlum aşağı.
Gelin lan.
Osman yürü.
Ya yürü lan. Korkma lan.
Bura mutfakmış.
Korkanın çocuğu olmaz.
Aynen.
Değil mi arkadaşlar? <laughs> Geliyor lan arkada kaldı.
Gelin lan.
Sen bakın önünde dur orada korkuyorsun. Korkuyorsun anlamıyorum.
Yok burada bir şey yok.
Ben dışarıda bekleyeceğim.
Süpürge var lan.
Yok la, dur la burada.
Ben bir dışarı bırak.
Oğlum tek durursan daha kötü.
Oğlum hadi lan.
Tek durursan daha kötü. Tek durursan daha kötü.
Dur lan.
Yürü.
Oğlum hadi ben dışarı.
Yürü yürü.
Şurada ne abi?
Oğlum ben dışarı bırakın lan.
Oğlum tek durursan daha kötü.
Gel abi tamam.
Tamam
Sessiz. Bir şey yok oğlum.
Ben. Kapı. Ben şuradan çıkayım.
Tamam gel üstüne çıkın.
Üst kata çıkar.
Ha üstüne çıkar sonra gidelim abi.
Yok abi. Oğlum ben dışarı çıkayım. Ulan lan.
Bana git telefon bana tutsana kamera.
Heh.
Arkadaşlar eğer bugün cinli evde kalmanızı istiyorsanız beğenin.
Lan oğlum ben.
Eğer kalmak istemiyorsanız da yorum yazın.
Evet beğenin arkadaşlar. Kameranın şeyi gitti.
Gel gel biz de çıkıyoruz.
La bir oğlum ben dışarı bırakın lan.
Gel gel üst katı da aç. Gel oğlum, tek durursan daha kötü.
Yok ya.
Tek durursan vallahi daha kötü.
Hareket olur oğlum. Şey. Ulan merdivenler oğlum düşünsene de kork yok lan kaç yok.
Ananı sikeyim.
Ölür.
Yürü yürü gel gel. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Oğlum ben dışarı bırakın.
Gel gel gel. Bir şey yok.
Osman.
Oğlum tek.
Lan kapısı niye kilitli lan?
Orası kilitli değil, gelin lan.
Yürü lan. Benim boyun geliyor.
O ne la, çarşaf var.
Çarşaf mı var?
He.
Dur çekil. Lan yok lan, kapının önündeki şey.
Bir gidelim lan.
Bir dur la. Çık ben şuraya bir gideyim.
Şurada araba var ya, bak mı?
He he.
Buranın kapısı var mı?
He.
Buranın kapısı var mı? Kapı oluyor. Uşak buradan çık, buradan çık.
Orada çık.
Burada bir kapı var.
Burada bir bokluk var.
Buradan çatıya mı çıkıyor?
Git git git. Lan oğlum çıkak lan, Allah'ınız için lan.
Gelin lan şuraya gidelim. Şurayı çok merak ediyorum.
Oğlum hadi çıkartın lan.
Gel gel, şurayı çok merak ediyorum.
Lan çıkartın lan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum baksana şey ya.
He?
Alacak.
La Baki.
He?
Oğlum Allah şu.
Korkma korkma korkma. Korkarsan daha çok beslenirler bizden.
Şey, adın senin doğa. Doğa var.
Oğlum.
He.
Ne oldu?
He?
Yok.
Ya siktir siktir. Dokunma dokunma. Ananı sikeyim. Orada biri vardı. Dur bir dakika. Bir dakika. Ne oldu ne oldu ne oldu? Ne oldu? Yo yo gel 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 gel. Bir şey yok bir şey yok, gel gel.
Ay videoyu dur.
Tamam lan, dur dur dur.
Bir telefon.
Ya. Bir yukarı çıkak.
Lan yok yok. Baki ben bir aşağı bırakayım ne olur.
Lan duayı karşılığımı unuttum gitti lan.
Arkadaşlar aşağıda bir şey gördüm. İnşallah göz yanlış yazdı.
Gözü görünüyorsa yazın arkadaşlar.
Aynen öyle. Videoda gözüküyorsa ben şurada değil de şunun arkasında biri vardı. Yemin ederim şu an Peki.
Tamam arkadaşlar.
Aynen arkadaş.
Sizi çok seviyoruz. Cansınız.
Dur Baki dur lan. Kapı kapandı.
Oğlum arkadan kapı sesi neydi lan? Rüzgar da yoktu içeride.
Hayatımda hiç korku filmi ne izlemedim. Sabah da TikTok'ta korkunç şeyler çıktı. Ondan korku filmi izleyek bak, tamam mı? Tamam bak. İzleyek. En korkunç şeye iki kişi, biriniz dışarıda olursa da olur. En korkunç şeye gitmeye
Tamam.
ha kaydı da.
Tamam.
Ama korku filmi izleyek.
Oğlum şurada bir şey mi var lan? Lan oğlum şurada bir şey var. Bak bak bak.
Lan oğlum vallahi orada bir şey var.
Seni sikerim Osman.
Oğlum.
Bak bir şey gözüküyor orada. Bak arabanın orada bir şey var.
Bir dakika.
Allah'a bak. Arabanın tavanından diyor.
Yanında. Bir şey gözüküyor lan.
Oğlum o ne?
Lan
Oğlum orada bir şey var lan. Oğlum kaç gelin gidelim lan.
Eve.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu korkuyor.
Ananı.
Bu da korkuyor.
Babam arıyormuş.
Ya ben hiç
Babam arıyormuş. Ben altıma sıçtım. Herhalde.
Bu altına sıçtı. Bu da sıçtı. Ben hiç korkmadım.
Ben korkmadım oğlum.
Ya
La tamam lan.
Aşağıda ama
aslan gibiydi.
Tamam ben de o.
birisini videoyu sabah çekmeye karar aldık. Osman yok. Osman'ın işi çıktı.
Evet, Osman dediği gibi çok videoya beğeni gelirse evde kalacağız demiştik. Ona hala bakıyoruz. Dün attık part 1'i. Şimdi gireceğiz.
Bir çatıya çıkmamıştık arkadaşlar.
Selamünaleyküm. Çünkü Osman'ın bir fobisi varmış.
Evet arkadaşlar.
Biz yeni duyduk. Ama deprem olursa kötü olur.
Aynen. Ben çıkıyorum.
Buralar geçti sanki. Selamünaleyküm, doğruyu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Selamünaleyküm.
Şuraya bir tekrar baksak mı lan?
Yok.
Ben dün birisini görmüştüm. Bir daha çekerik.
Yok, hayır.
Hadi şuraya bir girelim.
Hayır belki.
Gel gel şuraya.
Seni kırmadım mı?
Gel gel. Bismillahirrahmanirrahim. Gel.
Ne?
Gel. Gel gel gel.
Selamünaleyküm.
İşte dün yaşanılan yer bura. Burada ben aşağıda birisini görmüştüm. Tam da şurada. Şurada tam olarak şurada bir yerde mavi ışık yanıyordu. Şurada da bir karanlık gölge vardı. O zaman flash gittiydi. Flash gitmeseydi gösterirdim. Arkadan kapı sesi gelmişti. Osman buradan atlamaya karar vermişti.
Gel, hayır. Bak konuşacağım şeyler var.
Neyse.
O yüzden elimizden geldiğince çabuk oluyoruz ki çabuk çıkacağız yani.
Evet öyle. Şimdi çatı.
Ama bura çürük gibi gözüküyor.
Yok yok yok. Şimdi çatıya çıkacağız. En merak ettiğim yer çatı. Yer çatı. Ananı dur dur tamam gel gel gel. Rüzgardan rüzgar.
Bak.
Rüzgar rüzgar.
Bak bir gidelim.
Rüzgar rüzgar. Hadi hadi rüzgar.
Abi sen benim huyumu biliyorsun.
Vallahi rüzgar. Allah çarpsın rüzgar. Allah çarpsın rüzgar.
Ay bir gidelim aşağı gidelim.
Oğlum vallahi rüzgar o.